Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle birlikte Instagram'dan bana gelen D M'leri okuyacağız. Bunun için görüyorsunuz böyle pembe pembe kıyafetlerimi giydim. Yine kırmızı rujumu sürdüm. Bu aralar benim vazgeçilmezim biliyorsunuzdur kırmızı ruj. İlginç ilginç D M'ler bulmaya çalıştım ve bu D M'lerin arasında aslında bir tane de tehdit mesajı almışım ve onu görünce ben iki saat ekranda böyle oldum. Ha? Yemin ediyorum gerçekten böyle oldum. Sadece şu kısmı var. Mesajdan da göreceksiniz. Kaçıncı katta oturduğumu gerçekten bilmiş. Hep birlikte görelim. O zaman D M'lerimizi okumaya geçelim diyorum. Ama bundan önce bana destek olmak için videomu beğenir, abone olur, bildirimleri açar ve ayrıca videoma yorum atarsan, ne tarz içerikler görmeyi istiyorsan kanalımda bunları da yazarsan çok mutlu olurum. Instagram hesabımdan da beni sakın takip etmeyi unutma. Takip edersen gerçekten çok mutlu olurum. Ve belki bir gün böyle videolarda falan senin de D M'lerini okuyabilirim. Artık telefonumu alıyorum ve D M'lerime geçiyorum. Arkadaşlar ben fazla kötü D M falan bulamadım. Gerçekten çok tatlı minnoş mesajlarınız vardı. Kötü olanları da seçmeye çalıştım ama daha çok böyle güzel mesajlarınız vardı. Bu beni inanılmaz derecede çok mutlu etti. Artık o zaman telefonumu elime aldığıma göre her tarafımda sim olmuş. Çünkü üzerim falan simli bir yani görüyorsunuz. Tam olarak D M'leri okumaya uygun bir kombin yaptım bugün. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yatak örtüm de pembe. Oradaki ayıcık da pembe, fark ettiniz mi? Bu arada seninle birlikte okuyacağız D M'leri. Sen neler söylemek istersin? Dur seni seslendireyim. Merak ediyorum nasıl D M'ler olduğunu. Bilmiyorum. Ama beni öyle daha fazla çekiştirirsen sanırım öldüreceksin. <laughs> Tamam. Dur, kırmızı rujum var şu anda öpemem. Ee, bir sonraki hayatımda gel. Şimdi birinci D M'imizden başlıyoruz. Güzel bir D M var. Yani tehdit falan içermiyor. En azından bu beni korkutmadı. Aslında bu mesajı almamın nedeni biraz profiline girdim ve inceledim. Size tabii ki bana D M atan insanların fotoğraflarını falan gösteremem. Ne kadar mesaj da atsa ben doğru bulmuyorum. Yani profiline girdim. altmış yaşında bir amcaydı. Bana yazmış ki merhaba Ceren Hanım. Bir de şey, Ceren'i büyük harflerle yazmış. Etkiledi amcacığım. Teşekkür ederim. Merhaba Ceren Hanim, Hanim yazmış, hanım da değil, Hanim. Dikkatimi çektiniz, tanımak istiyorum. Beni neden tanımak istiyorsun? Ne yapacaksın? Beni tanıyıp ne yapabilirsin? Diğer D M'imize geçelim diyorum. Bunda pek yorum yapılabilecek bir şey yok. İkinci bir D M'imizde. Yaşımı duyup şaşıranlardan bir takipçim bana mesaj atmış. Ben bir tane sabah hikaye paylaştım. Doğum tarihim ve burcun diye bir soru var. Ben de ona fotoğraf ekleyip iki bin iki Şubat altı Kova yazmışım. Senden büyük olamam, imkansız ya <laughs> diye bir mesaj atmış bana. Genelde benim yaşımı duyunca hep böyle tepki veriyorlar. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben on beş yaşındayken on beş yaşındayım deyince bu tepkiyi veriyorlardı. on altı yaşına gelince hani dedim artık bu tepkiyi vermezler. on altı yaşına gelince de ya nasıl sen on altı olamazsın tepkisini verdiler. E, on yedi oldum. on yediyim artık dedim yani. on beş, on altı değilim, on yediyim. Artık bana bu tepkiyi <laughs> vermesin insanlar. Yine sen on yedi yaşında olamazsın.
Ee, on sekiz yaşıma geldim. Dedim ki on sekizim artık, hani reşitim, on sekiz. Yani on sekiz oldu artık yaşım. Yine bu mesajlar geliyor bana. on sekiz yaş bence küçük bir yaş değil. Bu kadar da abartılacak bir şey olduğunu sanmıyorum. En azından bir yirmi sekiz otuz yaşında görünmüyorum bence. Bana öyle mesajlar da geliyordu. Sen yirmi sekiz yaşındasın. Sen otuz yaşındasın. Yalan söyleme. Sen kırk yaşındasın. Evet, hepinizden kimliğimi saklıyorum. Gerçek yaşımı ve kimliğimi saklıyorum. Aslında Ceren Yaldız bu videoyla öğreneceksiniz. Tam olarak kırk sekiz yaşında. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Diğer mesajımız gündemle alakalı bir şey arkadaşlar. Korona ol sana sarılmayan adam değil. Güzel bir iltifattı. Yani senin için ölümü bile göze alırım demek istemiş şair burada bize bu mesajında, bu D M'inde bunu demek istemiş. Evde kalıyoruz bakalım. İki gündür ben de evdeyim. Karantinadayız. Güzel geçiyor. Duvarlarla bakışıyoruz arada sırada. Mesela geçen bir duvarla bayağı samimi olduk. Hashtag cer duvarlar oluyor arkadaşlar. Artık diğer kişilerle falan benim <laughs> ismimi yakıştırma yapmayın. Hashtag cer duvarlar yazmanızı istiyorum. Hatta bu videonun yorumlarına da yazabilirsiniz. Bir tane hikaye paylaşmışım. Saçların şimdi kısa mı uzun mu? Hem kısa videolar atıyorsun hem de uzun, anlayamadım. Çok fazla, gerçekten çok çok fazla saçlarımı değiştiriyorum. Sizin kafanızın karışması gerçekten bu durumda size hak veriyorum. Kafanızın karışmasına hak veriyorum. Eski bir fotoğraf çekmiş oluyorum. O fotoğrafı atamamışım. O fotoğrafı paylaşıyorum. Sonra TikTok'a giriyorsunuz. E bugün bu kızın saçı uzun ve başka renk. Başka bir renk de burada paylaşıyorum. YouTube'da falan paylaşıyorum. Ama şu an saçım gördüğünüz gibi tamamen böyle. Bu videoyu da büyük ihtimal yarın yayınlarım diye düşünüyorum. Yani böyleyiz şu an. iki üç ay boyunca böyleyiz. Takipçim yükselmeye başladıktan sonra sürekli düzenli olarak her hafta eski arkadaşlarımdan, eskiden birazcık da olsa muhabbetimiz olan insanlardan düzenli olarak bana geliyor. Vay be, bayağı değerlenmişsin. Eskiden buralar dutluktu yazmış ve bir gülücük atmış. Gerçekten böyle insanlar bana hiç samimi gelmiyor. Benden bir amaçları var demek, bana şu an mesaj atıyorlar. Neden o zaman hiç kimse mesaj atmıyordu? Ben bunu sorguluyorum mesela. Ben bunu sorguluyorum. Sorgulamıyor değilim. Size en başlarda gösterdiğim bir hikaye var. iki bin iki Şubat altı doğumluyum. Bir yanıt gelmiş. Yalan! Yalan söylüyorsun! Hayır, olamaz! O kadar tribe girmiş ki on sekiz yaşımda olduğum için yalan söylüyorsun. Hayır, nasıl olur? Benim hayallerim vardı. Sen kırk yaşında çıkmalıydın. Ya da ne bileyim küçük mü çıkmamı bekledi anlamıyorum ama yine beni yirmi üç yirmi beş yaşlarında sanan bir arkadaşımız çok isyan etmiş ya. Ben buradan isyanını anladım onun arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hemen kimliğimi değiştireceğim veya geçmişe gidip daha erken bir tarihte doğmaya karar verdim. yirmi beş yaşında falan olursam sanırım tüm sorunlar çözülüyor. O zaman da çok yaşlısın diyebilirler. İnsanları memnun etmek gerçekten çok zor diyorum ve bu mesajımızı da geçiyorum. Biraz klişe olacak ama alem bana, ben de senin videolarına hastayım. Burada hem kendini övmüş hem de beni övmüş. Emoji olarak da hasta. Ben bunu düştüm. Seninle en yakın evlenme dairesine gidip hemen nikaha kıyıyoruz. <laughs> <laughs> Bir sonraki mesajımız. Selamun aleyküm. Ben de sana aşık oldum. Kafam güzel. Yazamıyorum, kusura bakma. K B. Kardeşim ne, ne kusura bakması. Sarhoş olup bana düzenli olarak tacizde bulunabilir. Tamam, burada bir taciz yok. Aşık olduğunu söylemiş, tamam. Mesajlar atabilir. Birçok şey yazabilirsin. Yorum da yazabilirsin hatta. Ne bileyim, YouTube'a da gel. Sarhoşken buraya da yaz çok güzel bir şekilde. Sarhoş olup Ceren'e mesaj atmalıyım de. Bana <laughs> D M at. Sonra gel yorum at. Bir şeyler yap. Teşekkür ederim bu mesajın için. Bir TikTok videom var. Sonra yanıt gelmiş yine. Kız gözlerine bayılıyorum senin. Baygın baygın bakıyor ya. Üf mük. <laughs> Ya bu mesajı okuyunca hem güldüm hem de çok tatlı geldi. Gözlerin, gözlerine bayılıyorum senin. Baygın baygın bakıyor. <laughs> Arkadaşlar baygın baygın bakacağım şimdi. Baygın baygın bakışlar Ceren Yaldız'da bulunur. Kimse de bulunmaz arkadaşlar. Bir de şey, bunu yapabilenler yoruma yazabilir mi bakın. Bunu da geçen sene yapabildiğimi fark etmiştim. Sonra TikTok'a bunu yaparken bir video attım ve herkes gözünü döndürmeye başladı. Neden küçük Ceren Yaldız kopyaları gibi sizi görmek zorundayım keşfetimde? İşin garip tarafı benim iyi anlaşamadığım diyeyim. Kavgalı değilim. Kavgalı olacak kadar gerçekten umursamıyorum. Hayatımda yer vermiyorum. Beni sevmediğini söylüyor mesela bir videosunda. Sonra geliyor benim hareketlerimi yapıyor. Ama bilmiyor. Çünkü ben o hareketi bir yıl önceden yapmışım ve o hareket buralara kadar ve O, o hareketi yapıyor ama farkında değil. Yani TikTok'ta ilk olarak Türk olarak hatırlıyorum. O göz döndürmeyi ben yapmıştım. Birazcık araştırın, dikkat edin hangi hareketleri yapacağınıza. Ya da araştırmayın, direkt yapın. Ama bana sallamayın. Bence yani benden tavsiye. Yoksa ezik durumuna düşüyorsunuz biraz. Ezik gibi görünüyorsunuz. Yani ben haksızsam haksızsın yazabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Haklıysam da haklısın dersiniz. Bu size kalmış. Ama bence ben haklıyım yani. Kendimi savunurken ben. TikTok'ta yaptığım bir video var. Aslında bu bir düet. Yani ben burada bir şey yapmıyorum. Sadece izliyorum ve bayılma taklidi yapıyorum sonunda. Yani neden bu kadar utandırdım seni bilmiyorum ama özür dilerim gerçekten bu kadar utandırdıysam seni. Bir de takipten de çıkıyorum. Utandım. Ne yapıyorsun ya? Böyle o kadar üzülmüş ki o emojiyi falan hissettiniz mi? Ben içimde hissettim böyle arkadaşlar. Tam kalbimde hissettim utanç hissini. Ben de şu an kendimden utanıyorum. Çok güzelsin, çok yazmış ve ben bu mesajı çok mutlu oldum. Bu mesajı da almamın sebebi sonda koyduğun o tatlı emojilerdi. Çok güzelsin, çok. Yani ben böyle hayal ettim seni. Böyle yapmışsın. Çok güzelsin, çok. Bu bilmiyorum, o hareket benim çok hoşuma gitti. Onu emojilerle yapman çok hoşuma gitti. Şimdi çok ama çok güzel bir kalbim var. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada bir hikaye paylaşmışım. Perfect yazmış. Görmemişim. Sonra beter ol inşallah yazmış benim hikayeme. Beter ol inşallah. Biliyordum. Hayatımdaki bu kötü olan enerjinin sizden geldiğini biliyordum. Ne zaman kötü bir şey hissetsem, yaşasam seni hatırlayacağım. Sen kötü bir takipçisin. Kötü. Kötü seni.
<laughs> Yeter ya arkadaşlar, dayanamıyorum ya. Yüzüme yüzüme geliyorlar ya. Ya. <laughs> Vallahi bu gece üç gündür evde kalmaktan kafalar böyle oldu biraz. Kusura bakmayın o yüzden. Burada çok ama çok tatlı bir mesaj var. O güzel kalbinden senin öperim diyorum ve mesajı okumaya geçiyorum. Ceren abla, ortalıkta koronavirüsü var. Lütfen kendine çok dikkat et. Sen olmazsan ben yaşayamam. Seni çok seviyorum. Lütfen kendine dikkat et. Ve hasta şeysinden falan koymuş, emojisinden. Sen çok tatlısın ya. Siz de kendinize çok dikkat edin. Bakın ne bir sevgi patlaması yaşadım ama bunu bana yaşatan sizlersiniz tamamen. Sizin suçunuz. Bana bu kadar güzel mesajlar atmaya devam ederseniz yakında şeker hastası olup giderim. Kalbime işliyor çünkü. Bu şekerler tamamen benim kalbime işliyor. Bu şeker güzel, tatlı mesajlarınız. Saçlarının anasını ağlamışsın Ceren. Ağlatmışsın demek istiyor herhalde. Vallahi ne diyeyim, gerçekten haklısın. Ama bana o kadar sinirlenmiş ki emojiden de görürseniz arkadaşlar yumruk atmak istemiş. Yumruk emojisi koyduğuna göre ben bundan başka bir anlam çıkaramıyorum bu mesajın altına yumruk emojisi atmak. Yani benim saçım, ben mahvettim. Neden bana bu kadar sinirlendim ve kızdım bilmiyorum. Diğer mesajıma geçiyorum. İşte arkadaşlar, beni gerçekten korkutan bir mesaj. Videonun en başında da bahsettiğim bir mesaj. Selam güzelim, evin tam önündeyim. Beşinci katta oturuyorsun. Camdan bakma şansın olursa beni göreceksin. Bu soğukta sana böyle geldim. Aç kapıyı. Ben fotoğrafı size tamamen göstermek istemedim. Yani videolarıma böyle şeyler koymak istemiyorum çünkü. Beşinci katta oturduğumu bilmesi gerçekten beni biraz ürküttü. Bu mesaj yani bayağı bir iki gün önce atılmış. Ben bunu baktım, bayağı aşağılara indim, öyle gördüm. Ya ne bileyim, şaka yapan, beni tanıyan biri de olabilir. Gerçekten şu an taşındığım için mutlu olacak bir sebep buldum kendime. Görüyor musunuz? Yani ya bu tehdit mesajı gibi bir şey. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Yani profiline de baktım, gerçekten fake bir profil değildi profili. En son gönderisi iki bin on yedide paylaşılmış falan ve aynı çocuk. Neden kendi fotoğrafını attı? Çok garip, bilmiyorum. Bana böyle şeyler yapma bir daha. Zaten engelledim. Buradan da izliyorsan lütfen git çık videomdan çünkü beni korkuttun. <laughs> Gerçekten korkuttun. Peki size de sormak istiyorum. Siz bu tarz bir mesaj alsaydınız tepkiniz ne olurdu? Korkar mıydınız? Yani bilemiyorum. Evet, o zaman videomuz bu kadardı. Hep birlikte sizin D M'lerinizi okudum. Bu video içerisinde senin de eğer attığın bir D M varsa aşağı yorum olarak bırakmayı sakın unutma. O zaman videonun sonuna geldik diyorum. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, yorum atar ve videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Ayrıca Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmazsan çok mutlu olurum. Çünkü her şeyi orada paylaşıyorum. Hemen şurada bir yerde ismim çıkıyordur ve alt açıklamalar kısmında da hesabımın linki vardır. Vardır, vardır, vardır. Öpüldünüz. Bay bay. <laughs> Ay sana hiç sormadık yorumlarını. Püh.
Bakın arkadaşlar. Sana hiç sorun... Allah, çok büyük. Ay, tamam. Ölmedim. Ölmedim, kapatıyorum. Bay bay. iki üç gündür evde kalmaktan delirdim hani, daha ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Delirdim. Ya bir gülüyorum bir ağlıyorum, gördünüz mü? Hadi bay bay. Öpüldünüz. Kaç kere öpüldünüz dedim bilmiyorum ama çok dedim. Hadi bay bay.